Herkese merhaba, AySa's Kitchen'a hoş geldiniz. Bu videoda paylaşacağım tarif enfes kremalı çikolatalı pasta. O halde içindeki malzemelere geçelim. 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Kek karışımının hazırlanması. Yumurtalarımızı çırpma kabımıza alıyoruz. Ardından şekerimizi ekliyoruz ve köpürene kadar karıştırıyoruz. Ardından sütümüzü ve yağımızı ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Unumuzu ekledikten sonra bir süre daha karıştırıyoruz. Ardından kakaomuzu, vanilyamızı, kabartma tozumuzu ekleyerek kekimizi tamamlıyoruz. Kekimizi önceden ısıtılmış fırında yarım saat 180 derecede pişiriyoruz. Kekimiz piştikten sonra soğumaya bırakıyoruz ve o sırada kremamızı hazırlamaya geçiyoruz. Çikolatalı kremamızın yapılışı. Öncelikle sütümüzü tenceremize alıyoruz. Ardından şekerimizi, nişastamızı, unumuzu ve kakaomuzu ekleyerek karıştırıyoruz. Tereyağı, vanilya ve çikolatamız piştikten sonra eklenecek. Kekimizi ıslatmak için ben kahveli süt tercih ettim. Siz sade süt de tercih edebilirsiniz. Kekimizi kremamızla kapladıktan sonra süsleme kısmına geçiyoruz. Kekimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.